Evet arkadaşlar, tamamen orijinal tereyağlı poğaçalarımı şu anda ben size göstereyim. Gerçekten çok harika kabardı. Evet, şu şekilde pamuk gibi tamamen orijinal birebir tereyağlı poğaçalarımız. Kanalıma abone desteği verirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü yapacağımız ürün peynirli ve kaşarlı tamamen tereyağından yapacağımız poğaça. Buna tereyağlı poğaça da diyebiliriz. Tamamen orijinal birebir pastanelerde çıkan tereyağlı poğaça yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz şu şekilde 50 gramlık bir mayamızın yarısını, toplam 25 gram atacağız. Ben buna sütüle yoğuracağım. Siz bunu suyla da yoğurabilirsiniz. Şu şekilde mayamı sütüle şöyle hafiften eriteceğim. 2 yemek kaşığı şekerim var. Şöyle yarım yemek kaşığı tuzum var. Şu şekilde ben buna 2 yumurta kullanacağım. Siz bir yumurta da kırabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde 250 gram tamamen orijinal tereyağı kullanacağım. Siz bunu margarinden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yoğurabilirsiniz. Ve şimdi hamurumu yoğuracağım. Evet, ben bunu tezgahımda yoğuruyorum. Siz bunu bir kabın içinde de yoğurabilirsiniz arkadaşlar. Süt de toplam 200 miligramlık bir bardağa koydum. Ne kadar sütün toplam ne kadar süt harcayacağımı hamurumu yoğurduktan sonra tamamen birebir göstereceğim.
Hamurumuzu arkadaşlar şu şekilde keserek yoğuracağım ben. Siz bunu bu şekilde de bu şekilde de yoğurabilirsiniz. Bu şekilde keserek hamurumuzu yoğurursak böyle bir dakika boyunca şöyle kesersek hamurumuz elimize yapışmayacak derecede özleşir. Toplam bir su bardağı 200 miligram kadar süt yedi hamurumuz. Evet, şu şekilde yoğura yoğura hamurumuz şu anda gördüğünüz gibi özleşti. Hamurumuzu bu şekilde ne kadar özleştirirsek poğaçamız o kadar güzel çıkacaktır. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz tamamen elimize yapışmayacak dereceye geldi. Evet, altına bu şekilde biraz un atacağım. Evet, hamurumuzu şu şekilde topladıktan sonra yaklaşık bir iki dakika dinlendireceğim. Şöyle yakından da göstereyim hamurumu, gördüğünüz gibi. Evet, hamurum bir iki dakika durduktan sonra yuvarlayacağım. Evet arkadaşlar, poğaçam bir iki dakika durdu. Ben şu şekilde elimle keseceğim. Biz bu işlere alışkın olduğumuzda toplam 80 gram civarlarında şu şekilde, şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde hamurumu yuvarlayacağım. Evet, hepsini aynı eşitte şu şekilde. Evet, poğaçalarımı yuvarladım. Poğaçalarımı yaklaşık 1-2 dakika daha dinlendirdikten sonra şekillendireceğiz. Evet arkadaşlar, poğaçalarımızı yuvarladık. Bunları 1-2 dakika daha dinlendirdikten sonra biraz hafiften mayalanacak. Bundan sonra poğaçalarımızın şeklini vereceğiz. Evet arkadaşlar, poğaçalarım şu anda dinlendi. 1-2 dakika dinlendirdim. Üst şu şekilde hamurlarımın ortasını şöyle bastıracağım.
Bunun toplam 10 tane çıktı. Zaten 1 kilodan 20 tane çıkıyor. Ben yarım kilodan toplam 4 su bardağı undan yaptım. Bundan 10 tane çıktı. Bunun 5'ini kaşarlı yapacağım. 5'ini de şu şekilde beyaz peynirli yapacağım. Evet. 5 kaşarlı, 5 peynirli pideli yapacağım. Şimdi şekillendireceğiz. Evet arkadaşlar, peynirli pideleri şu şekilde alacağım. Peynirli poğaçalarımızı şöyle şu şekilde bastıralım. Şu şekilde. Evet. Şu şekilde alacağım. Evet, şöyle kapatalım. Şu şekilde şuraya bastıralım. Evet, kaşarları da şu şekilde bastıracağım. Evet. Kaşarlı poğaçalarımızı da bu şekilde aldım. Şimdi bunların üstlerini yumurta sarısıyla yağlayacağım. Evet arkadaşlar, poğaçalarımın üstlerini şu şekilde yumurta sarısıyla yağlayacağım. Evet, üstünü yağladıktan sonra ben bunların üstlerini şu şekilde bol susama batıracağım.
Evet, poğaçalarımız şu anda tamam. Bunu şimdi mayalandırmaya vereceğiz. Bunu böyle sıcak, normal ılık bir ortamda da mayalandırabiliriz. Fırının içinde de mayalandırabiliriz. Eğer bunu fırında mayalandırırsak fırını ılık seviyeye getireceğiz. Fırınımızı ılık derecede de mayalandırabiliriz. Mesela bunu fırınımızı 100 dereceye, 80 dereceye içine atarak bu şekilde de ürünümüzü mayalandırabiliriz. Mayalandırdıktan sonra da derecesini 175'e çıkarabiliriz. Ben bunu fırının içinde mayalandıracağım. Fırınımı 80 dereceye getireceğim ve içinde yaklaşık bir 15 dakika falan beklettikten sonra ürünüm fırının içinde mayalanmış olacak. Daha sonra da derecesini 180'e çekeceğim. Evet arkadaşlar, ben bunu fırınımın içinde şu şekilde mayalandırdım. Şimdi bunu 30 dakikaya, 25-30 dakikaya 180 derecede ürünümü pişireceğim. Gene her zaman sizin fırınınız kendi kontrolünüz olsun. Şimdi ürünümü pişirmeye atacağım. Evet arkadaşlar, şu anda poğaçalarım pişti. Gördüğünüz gibi gerçekten 10 numara tereyağlı poğaçalarım oldu. Şimdi poğaçalarımı soğutmaya alacağım.